2019 model Passat B8.5 aracımıza orijinal şekilde hayalet ekran montaj ve kodlaması yaptık arkadaşlar. Hayalet ekranımız bu şekilde. Fonksiyonlar gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ayrıca multimedyada ambiyans aktivasyon da yaptık. Burada renkleri değiştirdiğimizde göstergelerimizde renkler değişiyor şöyle. Gayet güzel oldu. Buradan da diğer fonksiyonlar hepsi çalışıyor. Diğer açılan özelliklere yaptığımız uygulama sayfasına bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun.
Duygusal durumunu %80 doğrulukla tercüme etti. Geliştirilen teknolojinin tavukların sürekli değişen ses kalıplarına uyum sağlamak için de kullanılabileceği belirtildi. Araştırmada tavukların duygusal durumları hakkında görüşlerini sunan 8 hayvan psikoloğu ve veteriner
2019 model Passat B8.5 aracımıza hayalet ekran montaj ve kodlaması yaptık arkadaşlar. Hayalet ekranımız bu şekilde. Tüm fonksiyonları çalışıyor. Şöyle ayrıca multimedyada ambiyans aktivasyon da yaptık. Burada renk değiştirdiğimizde göstergede de renkler değişiyor şöyle. Gayet güzel bir uygulama oldu. Diğer açılan özellikleri yaptığımız uygulama sayfasından bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun arkadaşlar.
Kaydı başlat.
2019 model Passat B8 aracımıza hayalet ekran montaj ve kodlaması yaptık arkadaşlar. Hayalet ekranı bu şekilde 320 temayı da kodladık, kadranı yaptık. Ayrıca multimedyada ambiyans aktivasyon da yaptık. Burada renk değiştirdiğimizde göstergede de renklerimiz değişiyor. Şöyle gösterelim size onu da. Evet, tüm renklerimiz değişiyor. Yani güzel bir uygulama. Diğer ekranlarda gösterelim size şöyle. Burada da renkler aynı şekilde değişiyor. Tüm fonksiyonlarımız çalışıyor. Diğer açılan özellikleri yaptığımız uygulama sayfasından bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun.
Suudi Arabistan'ın El Nasır takımı 23 Eylül Suudi Arabistan Milli Günü için bir video hazırladı. Takımda forma giyen Ronaldo ve Senegalli golcü Sadio Mane kameralar karşısına geçti. Beşte adı verilen geleneksel Arap kıyafetini ve başlığı takıp kılıç
Sergisiyle açtı. Sanatçının sergi işlerinde
Dünyanın işleyişindeki detaylar, sürekli imgeler üreten bir dünyada ayrıntıları yakalayarak kolektif bilinç dışını maddi dünyanın göstergelerinde yeniden görünür kılarken, doğup büyüdüğü Adana ve Akdeniz coğrafyasının iklim
2016'da Osiris-Rex kapsülünü fırlatmış. Osiris-Rex atmosfere girerken gökyüzünde bir ateş topu oluşturacak.
2019 model Passat B8.5 aracımıza hayalet ekran montaj ve kodlaması yaptık arkadaşlar. Hayalet ekranımız bu şekilde. Gayet güzel bir uygulama oldu. Tüm fonksiyonlar çalışıyor.
Sorunlar var. Hem de sigorta eksenli
Ana ekranımıza geri geliyoruz. Ayrıca multimedyada ambiyans aktivasyon da yaptık. Buradan renkleri değiştirdiğimizde göstergede renkler değişiyor şöyle.
BTB dedikleri bir sigorta sistemi var.
Görüyorsunuz, gayet güzel. Hoş bir görüntü oluşuyor. Diğer açılan özelliklere yaptığımız uygulamalar sayfasından bakabilirsiniz.
Bir takım istisnalar tanınmış.
Taşçı, Funda Arar, Can Gox, Gripin ve daha birçok sanatçı sahne alacak. Dünyanın en başarılı ilk klasik crossover gruplarından Il Divo, İstanbul, İzmir ve Ankara konserleri için Ekim ayında Türkiye'ye geliyor. İsviçreli tenör Urs Müller, Fransız tenör Sebastian Eisenberg, Amerikalı tenör David Miller ve İspanyol